Ses izolasyonu için türbün dışı izolasyon yapılmış. Şu anda ses duyulmuyor. Hemen yakınında ev olduğu için gördüğünüz gibi çok sessiz bir şekilde çalışıyor sistem. Bu da elektrik kontrolü için yük dirençlerimiz. Şu dirençlere komut veren elektrik kontrol panomuz. Su türbini sessiz bir şekilde çalışıyor. Hemen evin yanında bile bu sistem yapılabilir. Şöyle. Hemen türbinimiz orada çalışıyor. Burada da akülerimiz ve invertörümüz var. Şurada görmüş olduğunuz prizden elektriğimiz geliyor. Şu kutuya giriyor. Burada yüksek voltajımız trafoyla düşürülerek kırk sekiz volt doğru akıma düşürülüyor. Buradan bu dört tane akümüz var. Akülere depolama yapılıyor. Daha sonra akülerden kırk sekiz voltu invertöre alıp burada tekrar iki yüz yirmiye dönüştürüldükten sonra beş K W invertörle evde kullanılabiliyor.
Çatı yapmışlar. Yetmiş kadar yok.
Çekilen güç bilgisi. Enversör şartelle şebeke ile türbin değişim yapılabiliyor. Kademe seçimi yapılabiliyor burada.